Ey âlemlerin Rabbi olan Allah'ım! Ey Hayy ve Kayyûm olan, her şeyi dirilten ve ayakta tutan Yüce Rabbim! Bu mübarek pazar sabahında huzurla ellerimi sana açtım. Sen ki her şeyin Rabbisin, görüleni ve gizliyi bilensin, kalplerin içini gören, gönüllerden geçen duaları işitensin. Ya Rabbi, sana sığınıyorum. Cinlerin, şeytanların ve şeytanlaşmış insanların şerrinden, onların vesveselerinden, kurdukları tuzaklardan beni, ailemi ve tüm sevdiklerimi muhafaza eyle. Evlerimizi, yollarımızı, kalplerimizi rahmetinle çevrele. Bizi karanlığa çeken, iç huzurumuzu bozan, inancımızı zedeleyen her şeyden uzak tut. Ey Rabbim, ömrümüzü hayırlı, bereketli ve imanla dolu kıl. Kalbimize huzur, dilimize zikir, gözlerimize nur, adımlarımıza istikamet ver. Bizi öyle bir hayatla yaşat ki her nefesimiz senin rızana yaklaşmaya vesile olsun. Her sabah elhamdülillah diyerek güne başlayalım. Her akşam Ya Rabbi şükür diyerek günü bitirelim. Ya Allah, bize ömür ver ama bu ömür senin razı olduğun bir ömür olsun. Uzun yaşamak değil, senin hoşnutluğuna layık yaşamak nasip et. Rabbim, kalbimizi nurlandır, niyetimizi temizle, yolumuzu kolaylaştır. Her zorlukta bir kolaylık, her imtihanda bir hikmet göster bize. İçimizi öyle bir huzurla doldur ki, hiçbir fırtına o sükuneti bozamaz olsun. Korkularımızı imana, endişelerimizi duaya dönüştür. Senin gücünle sığınak bulanlardan, senin rahmetinde emin olanlardan eyle bizi. Ey Allah'ım, bizi razı olduğun kullarının arasına yaz. Kalplerimizi kibirden, hasetten, gösterişten temizle. Sevginle dolu bir gönül, doğrulukla yürüyen bir dil nasip eyle. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Rızkımızı helalinden ver, işlerimizi kolaylaştır, yollarımızı nurunla aydınlat. Bizi senin sevgine, senin rızana ve senin affına layık kullar eyle. Ya Rabbi, çocuklarımızı ve sevdiklerimizi de muhafaza eyle. Onları kötülüklerden, yanlış insanlardan, gizli açık her türlü zarardan uzak tut. İçlerine hikmet, sabır, merhamet ve takva yerleştir. Gözlerimizi onların iyiliğiyle, imanı ve huzuruyla sevindir.
Ey merhametlerin en merhametlisi! Bu pazar gününü bize bereketli, huzurlu ve anlamlı kıl. Gönlümüze ferahlık, evimize rahmet, kalbimize iman, ömrümüze güzellik nasip et. Bizi senin yolundan ayırma, senin korumanın dışına çıkarma. Senden başka sığınak, senden başka dost, senden başka Rab yoktur. Ey Rabbim, her şey senin elindedir. Kalbimizi, ömrümüzü, dualarımızı, sevdiklerimizi sana emanet ediyoruz. Senin sevginle yaşamak, senin affınla ölmek nasip eyle. Son nefesimizde dudaklarımızda La ilahe illallah sözüyle huzur içinde sana kavuşmayı bizlere nasip eyle. Amin.